Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmiye mod convert edip de çakarları çalıştıramayan arkadaşlar için bir rehber hazırladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane modumuz vardı bizim. Ben daha önce convert etmiştim bunu. Çakarları falan çalışıyordu. Ben size göstermek için şu anlık tekrardan yapacağım. Ben bütün modlarımda çakarlarını düzgün çalıştırarak yapmışımdır her zaman. Öncelikle arkadaşlar şuna bir renk verelim. Bizim gözümüz daha iyi görsün diye. Öncelikle modun i üç D'sinde arkadaşlar ikinci shader'ı bulmamız lazım. İkinci shader nedir? Yani şöyle göstereyim bir dakika arkadaşlar. Şuraya X M L yazalım. Yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modun Files bölümünde build shader vardır. Başka dashboard, göstergeler, decal shader, yani yani değişik bir shader var. Flag shader, bayrakların shader'ını eklemişler. Vehicle shader var bir tane. Bu modun kendi shader'ı, yani satın almak için. Bu olmazsa modun gövdesi falan gözükmez arkadaşlar. Ama bir tane daha shader vardır arkadaşlar aşağıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vehicle shader aynı şey. Bir tane daha var gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar bu çakarların yanması için gerekli olan shader'lar arkadaşlar. Bu shader'ların oyun içi verilmesi lazım arkadaşlar. Dıştan verirseniz, yani dıştan dediğim. Şimdi burada shader diye bir tane X M L var benim. Ben bunu gidip F S on dokuzdan alıp yirmiye verirsem, yani bu modun içinde mesela şuraya klasör açıp verirsem shader diye, oyun bunu görmediği için çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden çakarlar yanmıyor. Biz ne yapıyoruz? Oyunun kendi shader'ını moda gösteriyoruz. Bu şekilde çakarlarımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil. Nerede o? Şurada ikisi de tam doğru bir şekilde yazılıp şu an. Sonuncu bozukluğunu ben düzelttim. İkinci olarak da arkadaşlar biz bu modun shader'ları tamam çalışıyor. Ama modda bu light'ların komutu var mı? Şimdi açtığımız zaman geldik arkadaşlar modun X M L dosyasına. Aşağı indir. V L C kapat. Geldik. Light'ı bulduk. Light'ı indik. Real Light, Default Light, Beacon. Bizim işimiz Beacon Light arkadaşlar. Şurası yani. Kafanız karışmasın diye şöyle ben buraya ayırayım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi alt alta bir sürü böyle bir X M L var. Spam gibi yani. Yukarıda da bizim Beacon Light'larımız var. Tepe lambalarımız var. Altta da bu modun çakarları var işte.
Gördüğünüz gibi burada filtres diye bir klasörü gösteriyor. Tamam, doğru, bu klasörü bu normalde görür. Ama oyun bunu satın aldığı zaman görmez arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Burayı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Geri aldım burada, ben daha önce silmiştim. Yani sizin modunuz nereye kuruluysa bakın arkadaşlar. Nereye kuruluysa. Bu atıyorum modus iki olur, mod olur, F S on dokuz olur, bilmem ne olur. Buradan bağladığınız zaman size en basitini göstereyim. Şimdi arka planda zaten açıktı. Buradan seksen seksen beş modunu. Şurada yukarıda yazan bir şey vardır. Her zaman ben dosya yolu derim, dosya yolu derim. Data, modus seksen seksen beş. Ondan sonra filtresi geliyor. Hiç bilmiyorsanız arkadaşlar şuraya tıklayın. Buradan dosya yolunu kopyala deyin. Kopyaladı bakın. Kopyaladı. Bakın gördüğünüz gibi. Baştaki asset primary olduğu için oraya erişim vermez oyun arkadaşlar. Onu silin. Burada X M L'yi söylüyor. X M L'ye gerek yok. Bizim işimize yarayacak kısım burası zaten. Gördüğünüz gibi bu şekil. Yanlış yer açtım. Modda da gördüğünüz gibi o şekil arkadaşlar. Bu şekil yaptıktan sonra çakar yüzde doksan çalışır arkadaşlar. Bunun dışında şeyler vardır arkadaşlar modun. Bakın gördüğünüz gibi burada filtres klasörü bir tane daha var. Yani çakarların şey arkadaşlar, nasıl desem, görünümü yani. Mesela bu ampulün olduğu yer mesela tekstürü. Bunlar olmazsa çakar yine çalışır. Fakat beyaz görünür arkadaşlar. Beyaz görünmesini istemiyorsanız burada filtres klasöründe glass yani çakarın camı, çakarın kaplaması, decalı, bu şekilde üçü burada var arkadaşlar. Ve ikinci konu arkadaşlar, bu bağladığımız X M L'ler buraya bağlı. Nerede o? Arkadaşlar bulamadım, bayağı büyük şeyler var. Şimdi arkadaşlar biz buraya bağlantıyı yaptık. Peki bu F B K iki nokta bilmem kaç front base X M L'ler var bizde. Peki bunlar çalışıyor mu? Bakalım arkadaşlar. Girdim. Hatta diğerini de açayım size. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbirinde kod yani direkt düz F S on dokuzdan gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filtres üçte. Başka da hiçbir şey yok. Burayı da aynı şekil şöyle yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Data modus seksen seksen beş filtres üç D'yi bağlayacağız arkadaşlar.
Bunu da arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela geldiniz. Şimdi bizim yapacağımız iş şu mu arkadaşlar? Bu dosyanın yukarıdaki koordinat yolunu, dosya yolunu yani bunun içine yazacağız arkadaşlar. Şuraya bu şekilde. Amacımız bu arkadaşlar. Yani onu kopyalayıp aynı bu şekil. Zaten bir kere yaptıktan sonra kafanızda mantığı oturttuktan sonra bunu yapamamanız imkanı yok arkadaşlar. Çok kolay bir olay zaten. Ondan sonra bakın. Bunu da geri alıp yaptım herhalde. İkisini de yaptık. Son olarak arkadaşlar hemen dosya yöneticimi açayım. Bir de arkadaşlar bunun şeyleri var. Şunlar var arkadaşlar seçtiklerim. Yani F B K'nın i üç D'leri. Çakarları neyse işte lambalar. Gördüğünüz gibi burada decals diye dosya var. Burada ne diye var? Decals A S T dosyası. Bu yanlış bir biçim arkadaşlar. P N G A S T'yi görür. D D S A S T'yi görmüyor arkadaşlar. Öyle bir garip bir olay var. Buraya D D S yazın. Her zaman bunu yaparım ben. Hiç uğraşmam tek tek orayı P N G yani. Toplu değiştir yaparım. Gördüğünüz gibi hepsi P N G olur. Şuna da aynısını yapalım. Toplu değiştir. Bakın P N G oldu. Şu anda doğru olan. Hatta şunu P N G yapsam bu dosyanın biçimi zaten P N G olduğu için görüyor arkadaşlar. Ama D D S'i görmez. Biz bunu oyun içi F P S'i düşürmesin diye A S T yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtığımda P N G olarak da çalışır yani. Ondan sonra tamamdır. Bunu olayı bitti arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar modun çakarı çalışır arkadaşlar. Yani başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Beacon Light yani aslında milletin çakar diye bahsettiği olay şu arkadaşlar. Burası Beacon Light değil mi arkadaşlar? Tepe lambaları yani. Biz buraya ne eklemişiz? Beacon Light Red, yani bizim kendi convert ettiğimiz F S on dokuzdan convert ettiğimiz ışık modunu eklemiş. Yani çakar da o mantık arkadaşlar. Tepe lambası gibi sadece görünüm farklı, yanıp sönüyor. Bu. Bunu oyuna entegre etmek için bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımı paylaşmayı, daha fazla insanların öğrenmesi için bu videoları arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.